Ver telefonu, ver telefonu. Erdal Başkan. Erdal Başkan. Erdal Başkan.
Tarihimizin en acılı sahnelerinden biri olan SARIKAMIŞ Harekatı'nda on binlerce Mehmet'imizi Allahuekber dağlarında, Soğanlı'da maalesef soğuğa, düşmana ve hastalığa yenik bıraktık.
Savaş sonunda Osmanlı-Rus sınırı Artvin ve Oltu batısı, Eleşkirt kuzeyi, Ağrı Dağı ve Doğu Beyazıt hattı olarak belirlenmiş ve Birinci Dünya Savaşı başlangıcına kadar bu şekilde devam etmiştir. Rüzgarın tüyler, tüyler ürperten sesi, nefesleri kesen donmuş kar, kar zerrecikleri Mehmetçiğin ilerleyişini imkansız kılıyordu. Bu muharebelerde Türk ordusunu soğuk ve açlık alt etmiştir.
Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah. Bütün gazilerimizin ve şu anda ellerini açmış amin diyen cemaatimizin bütün geçmişlerin ruhlarını hediye vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Mabedinin göğsüne namahrem eli değmesin.
Amin.
İzzeti namusu çiğnenmesin diyerek.
Amin.
Toprağın altında kefensiz yatan şehitlerimizin ruhlarını hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Türk tarihinin en acılı sayfalarından biridir SARIKAMIŞ Harekatı. Bu harekat sırasında eksi kırk derecede tifüse, düşmana, soğuğa karşı mücadele eden Mehmetçiklerin hikayesinin yaşandığı, hazinli hikayesinin yaşandığı gün, bugünü idrak etmek, gelecek nesillere bir takım mesajlar vermek düşüncesiyle buradayız. Ee, bilindiği gibi harekat Erzurum'da başlamıştı. Ee, bin dokuz yüz on dört yılının yirmi iki Aralık'ında. Ee, Erzurum bu konuda üst merkeziydi. Plan burada hazırlanmıştı. Ve üçüncü Ordu'nun komutanı Hafız Hakkı Paşa gördüğünüz gibi bu mezarlıkta şehit olmuştu. Ey fikri mukaddes, ruhu yüce Emaneti hak olan şehitlerimiz, torunlarınız sizi unutmadı demek düşüncesiyle buradayız. Gençlere e, tarih bilinci vermek, e, bir farkındalık oluşturmak, ahde vefa göstermek, SARIKAMIŞ şehitlerini ve bu toprakları vatan yapan şühedayı rahmetle, şükranla anmak düşüncesiyle buraya geldik. Gördüğünüz gibi hava son derece soğuk. Mezarlar karlar altında. Tarih koridorlarından bir geçtiğimiz zaman eksi kırk derece soğukta, iki metre karın altında bu kadar e, üzerlerinde e, korunaklı giysiler olmamasına rahmet, rağmen Mehmetlerin, Mehmetçiklerin e, bu savaşta nasıl bir mücadele ettiğini e, anlamak istiyoruz. Hafız Hakkı Paşa'nın mezarı başında tüm SARIKAMIŞ şehitlerini anıyoruz.
Kanka gölge yapınca çıkıyor, biliyor musun?
Lan aynısı burada yazıyor diyorum ya.
Açtığın yolda geliyorum su.
Tarih bölümü öğrencisiyim. Bugün hocalarımız bizi anlamlı bir etkinliğe getirdi. Sarıkamış'ta doksan bin şehidimiz var ve her biri donarak şehit oldular. Biz bugün burada her ne kadar kalın giymiş olsak da çok üşüdük. Ama onları o zaman düşünemiyorum yani. Bir nebze de olsa anlamaya çalıştık. Her birinin ruhu şad olsun. E, Rabbim bu memlekete bir daha böyle olaylar yaşatmasın.